Meşhur Fethiye'yi de fethettik desene.
Evet. Şimdiki istikamet Kabutaş Plajı denilen meşhur yer.
Evet, Kaş. Kaş'a doğru devam edeceğiz ama bak burası gerçekten şey, sanki İzmir Bostanlı'daki sahile benziyor.
Evet.
Yata bak ya, koskocaman anasını satayım.
Aslında yaşanılacak bir yer.
Evet. Yazın şu sıcak olmasa.
Yazlık yerlerinde spor salonu.
Sana çok güzel bir yer buldum.
Nerede?
Pamukkale Travertenlere 5 kilometre mesafede Tepe Camping diye bir yer.
Hadi ya.
Elektriği, suyu, ücretsiz Wi-Fi'si.
Oo,
Ondan sonra bir de havuzu var.
yok artık, şaka mı? Kendi geceliği ne kadar aşkım?
Kişi başı 250 lira.
Şaka.
2024 yılı itibariyle evet.
Havuzlu bir de.
Efendim?
Bir de havuzlu.
Evet, havuzu da var.
Ben çıkmam ki oradan.
Aradıydım. Efendim?
Ben çıkmam ki oradan.
<laughs> Sen havuz seviyorsun biliyorum.
Evet.
Bak BMW de yol verdi, gördün mü?
Hı hı.
Yabancılar banko veriyor. Yerliler de vermeye başlamışlar bu yol olayını ama iyi oldu yani.
Evet.
Bugün nereden baksan 15 araç bu şekilde bize yol verdi. Bak bir tane daha verdi. Ya kulaktan kulağa yayılıyor gerçekten ya da motosiklet şeylerini mi izliyorlar, ne yapıyorlar anlamadım. Bak nasıl kenara çekildi, görüyor musun? Ne kadar gitti.
Evet. Az önceki adamı.
Evet bak şimdi yola çıktı.
Hani yola geri çıkmasa bize yol vermediğini düşüneceğim. Ama bizden sonra yola geri çıkıyor. Allah'tan arada bulut var da.
Evet. Çok zorlamıyor bize.
İyi, iyi, iyi geliyor evet. Arka taraftakiler yerinde mi acaba?
Yerinde görünüyor bu taraftan.
Hey.
Buradan da yerinde görünüyor. Yanlar da bende.
Bak burada şerit var. Herif oraya geçmiyor ya. <laughs> İlla yolu ben kullanacağım.
Öyle işte bak bazıları da böyle dangalak.
Ha gayret Turcu abim. Kaç ton yük var Allah bilir.
Ne yapsın, ekmek parası adam.
En tepeye çıktık. Bak aşkım. Dedim sana.
Wow. Çok güzel. Duralım. Dur ineceğim şimdi bir dakika.
Güzelliği görüyor musun?
Antalya'nın dağ yolları.
Nerenin dağ yolları?
Antalya'nın.
Meşhur o virajlar burası işte. Bundan sonra hep öyle.
Kabutaş plajı da böyle gideceğimiz yerde mi?
Evet, yolumuzun üstünde. Böyle iki dağın yarıldığı yerin altında şey var.
Onu gördüm işte.
Kaputaş plajı. Oraya gideceğiz. Önce orası gelecek. Hatta büyük ihtimalle burası mı acaba? Herkes buraya arabaları koymuş. Ya bu ya bundan sonraki mi? Anladım. Millet bu kadar çok araba koyduğuna göre
Burası değil hayatım, burası.
burada değil de yani buralarda bir yerde herhalde.
Öyle bir yerde. Benim gördüğüm daha böyle şeyde.
Bunlar denize mi giriyorlar burada? Ne için aşağıya iniliyor herhalde? Araba park ettiklerine göre.
Belki de.
Bak burası bence. Evet burası.
Evet. Evet.
Kaputaş plajı. Tamam.
Bak evet burası.
Şimdi motoru koyacağız burada. Biraz drone ve görüntü çekeceğiz hatun içe.
Şuraya koyabilir miydik motoru acaba?
Çöpünü oraya koyalım.
Çöpçü müyüz biz? Drone çekimine izin verecekler mi ki?
Atla bakalım.
Bir dakika.
Soyun bir an önce de. <laughs>
Hı?
Üstünü soyun, burası çok sıcaktır.
Ay dayanmıyor hiçbir yere götmüyor. <laughs>
Yandık. Motora bak. Cehennem gibi. Abi sağlı sollu park edince herkes
Tabii.
geçecek yer kalmamış. Bir kamyon mamyon gelse tamam işte. Pert. Aşağısı ana baba günü zaten kalabalık. Şuraya bak kaç tane araba var.
Oho, daha öbür tarafa doğru gidiyor.
Evet.
Ah, bu çocuk burada.
Ne ağladın be.
Hmm.
Nereden baksam 500-600 tane araba rahat var.
Vardır.
Her biri iki kişi gelse 1200-1300 kişi vardır aşağıda. Oh, biraz esmeye başladı.
Hmm. İyi esti.
Şükür. Biraz da ön camı indireyim de. Bak burada da neymiş?
Azıcık daha esti ya.
Mavi mağara. Buranın altında herhalde.
Ama oraya şeyle giriliyor herhalde.
Bak şurada bir yerde herhalde.
Hmm.
Yol çok kalabalık ya.
Sakin sakin gidelim, tadını çıkartalım.
Yol kalabalık olmasaydı drone kaldıracaktım da. Yol çok kalabalık. Yavaş gidemeyiz burada.
Gördün mü, hep böyle dağın yanından yamacından gidiyorsun. Virajlı virajlı bu yol. Burayı çok seviyorlar motorcular. Ses mi gitti?
Yo, dinliyorum ben seni.
Ha.
Etrafı izliyorum.
İşin keyfine sen var.
<laughs> Öyle yapıyorum zaten. Keyif işi bende. Sürme işi sende.
<laughs> Bak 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 bak. Ama bu hiç adil değil biliyorsun ama.
Biliyorum. Bunu bilerek yola çıktım. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Nasıl güzel yerler var.
Evet. Arkamıza da konvoy oluştu. Geçemiyorlar da.
Geçemesinler. Sakin sakin gitsinler. Sen gayet normal yolunda devam ediyorsun. Ha, buraları diyorum oğlumla da görmek isterim. Yani oğlumla da gelmek isterim.
E oğlum bir büyüsün, araba ehliyetini alsın, beraber gelin.
Niye? Üçümüz gelemez miyiz?
Ya üf, bilmiyorum, olabilir de olmayabilir de. Önümüzdeki sene ben yine Karadeniz yapmak istiyorum.
Tamam.
Sen de görmedin hem orayı. Belki o zaman yine müsait olursun.
Nasip, bu işler bilinmez.
Evet.
Baksana ne güzel yapmışlar burayı da.
Ha, Seyret Çakıllı plaj. Ama denizi çok güzel ya. Bakar mısın?
Yarın gelelim mi buraya?
Gelelim, yakın nasılsa gideceğimiz yer 15 dakika mesafesi var.
Hı. 15 kilometre diyor.
Ha. Buraya da geliriz. Kaputaş'a da gidebiliriz sabahtan gelip. Malzemeler nasıl orada olacaklar. Ya da toplarız bir köşeye koyarız. Gelir gideriz, sonra orada giyiniriz. Yapılabilir yani. Bakalım orada deniz nasıl, bir de ona bakalım da. Tertemiz deniz.
Bence o şey koylara falan iyi, sadece tekne turuyla gidiliyor. Yoksa bizim insanlarımız ağzına sıçar oraları.
Evet, leş ederler. Haklısın.
Kaplumbağa gibi karşıdaki ada.
Şu değil mi?
Evet.
Bak başı. <laughs> Deniz kaplumbağası gibi duruyor.
Kafası sanki öndeki, arkadaki de şeyiymiş gibi.
Kabuğu.
Korktuğun kadar değilmiş değil mi virajları?
Yok, sen bugün sakin gidiyorsun.
Yok zaten bu yolda ne kadar hızlı gidebileceksin ki, önünde arabalar var. Göremiyorum önümü, görebilsem geçeceğim şunu da. Manzara mı kapatıyor? Koskoca araba önümde. 40 yılın başında geliyoruz efendim.
Insta çalışıyor mu? Insta çalışıyor mu?
Şu an için çalışıyor. Şu çalışıyor, evet.
Kayıt yapıyorlar yani.
Anılarımızı biriktiriyor şu an Insta bizim yerimize. Yalnız bakar mısın? Devlet hastanesinin manzarası çok güzel. Giren orada, hasta giren iyileşir de çıkar bu manzarada.
Kıymetini bilene.
<laughs>
Ha, bak burası da var. Buraya da inmişler. Nasıl indiler acaba?
Kenardan tıpır tıpır. Şuradan bir yerden iniyorlardır.
Değişik.
Aslında bak oradan inilebilir. Zor inildiği için orası bakir kalmıştır. Bak her yere taştan şey yapıyorlar. Sanki ne onun adı? Kale duvarı gibi bak bunları yapmışlar hep.
Güzel olmuş.
Evet. Taştan olması estetik olarak çok güzel olmuş. Bozmamış. Yani bu demir mesela bozuyor. Hiçbir şey doğru düzgün göremiyoruz.